12-11-2025 gününolasılığı yayınına hoş geldiniz. Yine abone olanların mesajları ekrana düştü. Yoksa günün en çok yükselenleri, düşenleri ve hacimleri bakacağımız yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle tüm millet olarak, ülke olarak başımız sağ olsun deyip yayınımıza başlayalım. Borsa açık olduğu için yayını yapıyoruz. Yoksa hani yayını da şey yapabilirdik. Çok da önemli değildi. Hemen bir saniye diğer platformdaki ben ekranımı düzelteyim. Orada bir sıkıntı. Tamamdır. Yayınımızı başlatıyorum. Herkese bol kazanç. Hemen BIST 100. BIST 100 genel duruma bakalım. Aa, vay vay vay, yine çalışmış. Neresi çalışmış? Yayındaki arkadaşlar burayı çok iyi biliyor. 11.000, 11.250. Ne olmuş abi? Yine red yemiş. Onlarca short videosu var. Şuradan beri, Ağustos'tan beri bakın. Red yediği yere bakın. Geçse bile 11.600 vardı. Burası artık iyice ciddileşiyor. Sıkıntıya geliyor. Aşağıdaki destek neresi? 10.230, 10.355. Gelmiş, fitil atmış, geri dönmüş mü? Dönmüş. Fakat ne kadar zorlanırsa o kadar kötü. Bunu unutmayalım. Bakın buraya tekrar gittiği zaman 4 olacak. Geçme ihtimali yükselecek muhtemel. Fakat aşağısı da destek anlamında buraya geldiği zaman da buranın da destek anlamında gücü azalıyor. İki tarafında gücü azalıyor. Aman dikkat BIST 100'e. Hemen neye bakalım? Bir haftalık bir de indikatörlere bakalım. Haftalık zaten yan yan gidiyordu. Günlükte indikatörlere bakıp sıradakine geçelim. Süper trend. Bak bir al bir saat süper trendin başı dönmüş. Önemli bir şey varsa onu söyleyeceğim. Onun dışındakileri biliyorsunuz indikatörleri. Şu dipteki iki güzeldi. Bak burada tekrar vermemiş. İyice sıkışmaya geldi. Hadi bakalım. BIST 100. De siyasi gelişmeler zaten çok etkiliyor biliyorsunuz. Bantlardan söyleyeceğimiz bir şey yok. Bulutun içinde dışında sonuçta o şey fiyatla alakalı bir şey. Yani fiyatla birlikte o oraya güzel çalışıyor. Güzel. Tekrar 11.400'leri gösteriyor. Buradan bir şey var mı? Yok. Hemen altına geçtim. Biliyorsunuz sadece abone olan arkadaşların mesajı. Bakın şu an yayın mesaj ekranı bomboş. Çünkü abone olmadığı için abone olmayan kişilerin kimsenin yazısı gözükmüyor. Altın aylık takipçi değil de abone, onu tekrar hatırlatayım. Altında şu Fibonacci dirençleri müthiş çalışıyor. Söylemiştim 4292 ama haftalık, günlük biz söyleyeceğimize bakalım. 4 saatlikte şu yığılımın üzerinde kaldı. Bakın tekrar dönüş yaptığı yere bakın. Üst çizgi görüyor musunuz? Daha önce iki tepenin olduğu yer. Bunu şu tarihte çizdik. Yani 22 Ekim'de çizmişiz. Bakın Kasım geldi yine çalışıyor. Çünkü 4 saatlikte bu olan çok tatlı gerçekten. 4150 üzerine atarsa en az öncelikle şunun boyu kadar hesabı var. Fakat şu 4 saatlik yılıma dikkat. 4000'in altına 4 saatlikte kapatmaya başlayacak olursa altına dikkat. Bu sefer aşağı daha sert hareket gelir mi diye takip ettirir. 4150 üzerine atsın. Biz de günlükte takip etmeye başlayalım. Hemen çok hızlı göstergelerin söylediği bir şey var mı? Ona bir bakalım. Süper trendin tepesine gelmiş. Kama tam dokunmuş. Burada bir direnç gelebilir. 4150'ye kama direnci de eklenmiş. Burada yok. Uyumsuzluklarda söyleyeceğimiz bir şey yok. Ichimoku ile Bollinger'a bakalım.
Bunlarda da yok. Ve hoppa, pardon. Nadara'ya bakalım. Bu arada borsayı Nadara'ya şeyle takip edilebilir. Yalnız burada güzel bir oluşum oluşuyor gibi 4 saatte takip söylediğimiz rakamlara. Gümüşe bakalım. Biliyorsunuz sadece tekrar hatırlatayım. Sadece abone mesajları görünüyor. Yayında şu an mesaj o yüzden gelmiyor. Aboneliği de bekleriz. Yatırım yaptığınız tutara göre bir ay boyunca deneyebilirsiniz. Bir ay boyunca bir tane hisseniz vardır. Onu bir ay boyunca düşünün. Bütün bu göstergelerle destek, trend analiziyle takip edeceğiz. Üçgen kırmış. Şimdi artık 49-47 buraya reteste gelirse okey. Gelmezse hedef ne? Hedefi lütfen gözetelim. Bu hedefler yani buradaki yığılımın, buradaki alıcı bakın 4 saatliğe göre yığılımın hedefi oluyor 53. Zaten 54'te de şurada bakın 4 saatlik direnç var. 2 tane tepe var. O yüzden hani bence nacizane eğer 4 saat bu 54'leri falan görecek olursa gümüş böyle anlık işlem yapan arkadaşlar kar almayı nacizane bence net bir şekilde düşünsünler. Hem üçgenin yani birikimi o kadar hem de burada 4 saatlik direnç var. Hemen hızlıca neye bakalım? Göstergeler ne diyor? Göstergenin söylediği bir şey var mı? Sonunda al vermiş. Güzel. Göstergenin söylediği bir şey varsa gümüş için. Şimdi hemen yükselenlere geçeceğiz. Ondan sonra düşenlere ve hacimlere geçeceğiz. Hacimleri de çok seviyoruz. Dediğim gibi yatırım yaptığınız tutara göre bir ay boyunca bu kadar ayrıntılı hisselerinizin incelenmesini isterseniz aboneliğe de bekleriz. Hem yayınlarda da mesajlarınız görünür. Sanel aylıkta yükselen trendin bir diplemiş ama bakın tam tepenin oraya gelmiş. Müthiş bir yerden dönmüş. Şimdi çok kritik bir yerde 32 bölgesinde bugün yükselenlerde %10'da, haftalıkta yine bu alan gerçekten takip açısından bence çok güzel bir grafik. Bakın haftalıkta şöyle bir şu alanı çizelim. Bu alanda hani sanki altındaki 4 saatlik grafikteki gibi, hatta çok bile gitti. Şöyle yapabiliriz. Kaç burası? 21-35 aralığı. Bu bölgede takip. Şunu bir haftalık yapalım ama burası bizim şu an işimize yaramaz muhtemelen. Ne açıdan işimize yarayabilir? 35'e gelince daha önce 3-4 defa red yemiş, kar almak açısından işe yarayabilir Sanel. Günlükte de keza o günlükte zaten çok güzel bir şekilde dirençleri buraya denk getirmiş. Artık günlükte gel kar al dediği bir bölgede, aman dikkat, bu bölge daha önce çok net bir şekilde çalışmış. Kaç burası? 34-37 aralığı %10'luk bir bölge. Hemen bunu günlük olarak işaretleyelim. 34-37 bölgesi Sanel'de dikkat. Oraya gelmiş mi şu anda? Gelmemiş. Bu yani 37 üzerinde kalmadıkça burası, bu film çok oynamış. Bu film burada çok oynamış. Aynı filme gelmeyin. Filmi dikkat takip edelim. 37 üzerinde günlük kapanış yapmadıkça bu filme dikkat. Bu zaten şey olarak da çok güzel. Şu dönüş olarak da çok güzel. 4 saatte ekstra bir şey var mı? Göremedik. Günlükte hemen indikatörler ne diyor? Bir de indikatörlere bakalım.
Günlükte indikatörler ben şurada bir dip yaptım demiş. Cross allarını vermiş. Allı güllü devam etmiş. 34-37 süper trende bakalım. Süper trend ama çok burada destek direnç açısından sıkıntı gözükmüyor. Uyumsuzluk var mı RSI'de şunda bunda? İki uyumsuzluk. Şu anda bizim göz ardı, yani göz direkt olarak hani bize çarpacak bir kamyon yok. Öyle söyleyelim. Bulutlarda bir sıkıntı yok. Altında üstüne devam ediyor. Yani esas aradığımız patlayıcı bir etkiyi göremiyoruz. Nıdray'ın tepesine gelmiş. Bakın burada biraz şu anda limitleri zorluyor. 32-34'e dikkat diyelim tekrar. Şu yatayda çok güzel gösteriyor. Yatayın tepesinde. Bu buradan tekrar 26'ya giderse dersiniz oyun mu oynuyorlar değil mi? Ama bakın bu aralıkta şu aralıkta ne kadar güzel çalışmış. O yüzden şu an sınırlarda gözüküyor. Özellikle 34'e falan atacak olursa karı mutlaka gözden geçirin derim. Eco Green pardon. Tekrar hatırlatayım. Sadece abone olan arkadaşlar mesajları görünüyor. Yayında şu an mesaj gelmedi o açıdan. Eco Green gidiyor. Nereye gidiyor? Yukarı gidiyor. Bırakın gitsin. Küçük enişte hesabı gittiği yere kadar gitsin. Yukarı gittikçe yani şu yükselen tepeler dipleri yaptıkça sıkıntı yok. Aşağıya doğru şunu çizecek olursa o zaman da bence hiç zorlamaya gerek yok. Buna başladığı anda ister 4 saatlikte, ister 1 saatlikte, ister 30 dakikalıkta risk algınıza göre ondan sonra indiği yere kadar takip edin. Bu çıkışın aynı şekilde iniş olursa çok da şaşırmamak lazım. Manas'a bakalım. Manas bugünün yükselenlerinde tekrar aylıkta Manas. Aylıkta yukarı yönlü trendi güçlü bir şekilde gelmiş. Tekrar hatırlatayım, mesajlar görünmüyor çünkü abone olmanız gerekiyor dedim tekrar ve haftalıkta haftalık yığılım şunun üzerinde çok güzel kalmış. Manas günlüğe bakalım. Bu nerede kaldı? Tamam, haftalıkta yalnız tam 12 bölgesine gelmiş. Tamam, yani el frenini çekeceği bölgeye gelmiş. Bakın şu bölge çok da tatlı bir bölge. 12 bölgesi. Artık bu bölgede 1, 2, 3 tepe var. Hani kutu atsak bile olur. Bir duvar atsak bile olur. Bu duvarda ne yapacak bir kere? 12.50'nin üzerine gidecek mi? Önemli olacak bizim için. Burada 3 tane tepemiz var. Daha önce 3 defa buradan 2-3 defa basmışlar, yetmemiş. Sonucu da bir basmışlar, 5'e kadar vurmuşlar fiyatı. Kaç burası? 12.50. O en son satıcılar 12.50'de bırakmış bunu. 12.50'ye göre değerlendirelim. Bu kısma gelmiş. Eyvallah. Hemen o zaman şeylere bakalım. Şimdi 12.50'yi takip dışında ne yapabiliriz ona bakalım. Şunu bir düzeltelim. Bakın cross moros çok tepede. Dikkat. Yığılım tepede. Bu buy vermiş ama tamam, devam edelim. Süper trend sıkıntı yok diyor. Kavman sıkıntı yok diyor. Devam diyor. Peki. İyi. Negatif uyumsuzluk vermemiş. 12.50 üzerine bir gidecek mi? Bu takip için bir tık bana güzel gözüktü. Yani şurada çok bu yükselişin çok sert bir uyarısı olmamış.
Güzel. Ichimoku'yu da güzel yerden kesmiş. Bu da güzel. Peki, peki, peki. Şuna bakalım. Doğrusu tam bir yatay istediğimiz yok ama KC'de de istediğimiz yatay çok yok. 12.50'ye dikkat ama biraz daha yani çok sert gelmedi görüntü olarak. Orada çok terslik ben görmedim şu anda. Düşenlere bakalım ama direnç var mı? Var, o kesin. O bölgeden 12.50 üzerinde kapatmadıkça sıkıntı görünüyor. Yani net bir direnç var. Daha önce dediğim gibi 5'e kadar basmışlar. Kapata kapata gidiyor aşağıya. Gezinomi. Hani burada grafiklik çok da bir şey kalmamış. Destek, direnç, şudur budur kalmamış. Aşağıya kaça kadar? 179'a kadar takip edeceğiz. 179'dan sonrası daha bir serbest alış. 179-180 bölgesine dikkat. Hani çizecek bir şey de yok. Allah ne verdiyse düşüyor şu anda. Bakalım. Burada nerede? İyi, bir tane pozitif ok. Onu da dayanmamış. 190-60 zaten. Bu 179-180'de bir sanki bize renk verirse orada renk verecek gibi. Acımasızca devam ediyor şu anda düşmeye ne yazık ki. Bakalım, umarım bu 179 burası güzel bir dip yani 179 bölgesi. Umarım burada bir şeyler söyler grafik. Yoksa kapata kapata gitmesinin şu an sonu yok gibi. Aşağıda VIX'te inceden bir dip oluşumu başlamış ama inceden, şu an ortada bir şey yok, onu da söyleyelim. Lidya'ya bakalım. 14 dakika olmuş. Saatlerimiz 41 geçiyor hızlıca. Aylık Lidya'da Lidya Yeşil Enerji. Bakın bu yükseliş, bu düşüş. İşte bahsettiğimiz olay bu. Bütün grafiklerde, kripto paralarda yani şunda çok büyük sıkıntı var değil mi? Bu karı eriyen arkadaşlar için. Ama bunu trend olarak düşündüğünüz zaman çok sıradan bir grafik. Yani sıradan derken yanlış anlaşılmasın, olumsuz anlamda söylemiyorum. Çok beklentiler içerisinde bir grafik. Fakat şu an nereye gelmiş? Destek bölgesi. Yani 12 bölgesine gelmiş. 12.50 bölgesine. Tamam, haftalığa bakalım. Haftalıkta da o kadar tatlı bir trend ki siz kar almazsanız başkaları kar alır. Sinan Faki hocamın söylediği sözleri hatırlayacaksınızdır. Aynen öyle. Şimdi nereye geliyor? Yine 12 bölgesi. Haftalıkta 12. Peki tamam abi. Günlüğe bakalım. Şimdi geldiği yer çok güzel. %10 düşmüş ama haftalığa göre geldiği yer çok güzel. Ama günlüğe göre çok güzel değil ne yazık ki. Günlükte bakalım hemen. Günlükte de çok güzel olsaydı çok güzel oldu grafik. Bakın tam çat fitil atmış buraya gelmiş. Şimdi günlükte oyunu değiştirmişler. Oyunu nasıl yapmışlar? Hemen bakalım. Şu dipleri görüyoruz. Bu diplerin olduğu bölgeden ince bir tane atalım şöyle. Neresi burası? Duvar. Nereden geliyor bu duvar? Solda 1-2 dip, 3 dip, 4 dip, 5, 6 falan filan. Buradan bakın dip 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 dip. Güzel, burada alıcıların bir topladığı bölge oluşmuş Lidya'da. Şimdi bunu günlüğe bir çevirelim. Buraya kaç var? Kaç burası? 11, 33, 11, 86 arası. Gelir mi gelmez mi? Bu burada işte ne yazık ki biz acele ediyoruz. Buradan dönecek, buradan dönecek. Buradan dönecekse bakın burada defalarca alıcıların çalıştırdığı bölge burası. 11.33, 11.86.
Sakin kral burada. Mesela Uğur Kılıç burada. Sakin sakin burada ne yapılabilir ona bakılacak. Ben şu an yayına katılanlardan görüyorum. 11.33, 11.86 bölgesini beklemek bana göre zorunlu. 4 saatlikte, 1 saatlikte burada bir çift dip yapar. Bir alavere dalavere üçgen olur, beşgen olur. Eyvallah, o da değerlendirilebilir. Ama biz genel yani anlık işlem yapmıyorsanız günlükte baktığınız zaman bu aşağıda, yani destek aşağıda 11.50'lerde. Peki şeyler ne diyor? İndikatörler, hemen bakalım. Bak inceden mesela süper trende göre işlem yapan bir kişi inceden buy vermiş. Süper trend de çok güzel çalışmış bu arada. Mesela eğer süper trend 13.89, 13 altında kalırsa süper trend takip eden bir arkadaşım buradan deneyebilir. Fakat bence tek başına yeterli değil bunlar. Ben bunları tek başına kullanmıyorum. Zaten bakın destek direnç analizi yapıyorum. Üzerine de bütün indikatörleri tekrar gözden geçiriyorum. Şu dip muhteşem bir dipmiş. Bakın 6 tane pozitif uyumsuzluk vermiş. Abone olursanız işte bunları yayında bakamadığımızı yazmak isteklerinin hepsine bakabiliriz. Ama diğer türlü ben göremiyorum yazdıklarınızı. Sadece abone mesajları yayında gözüktüğü için şu an yazıyorsanız bile bakın ekrana hiçbir şey düşmüyor. Durum böyle. Abone yani yatırım tutarınıza göre düşünün. Hatta 1000 lira ayda diyelim. 1000 lira bu bütün bu mesela şurayı gördüğünüz zaman burası denenecek yer. Günlük yığılım burada. 6 tane pozitif uyumsuzluk burada. Buradan denemeyeceksen Lidya yeşil enerjiyi takip etmene gerek yok noktasında. 6-7 tane burada. Hatta Cross'ta yeşil vermiş. 8 tane ne vermiş? Yukarı gidebilirim ihtimali vermiş. Şu anda aşağı doğru geliyor. Herhangi söylediği bir şey yok. Hemen devam edelim biz. Reklamımızı yaptık arada. Ichimoku Bollinger birbirine bizim istediğimiz görüntü yok. Lidya için uzak zaten. KC açmış ağzını. Bakın KC bile 11-11.50 bölgesine kadar gelmiş. 11.50'ye dikkat diyelim. Kua Granit hayal yapı. Peki aylıkta düşüş fakat şunun altına gitmedikçe aylık açısından 2.54 dışında sıkıntı yok ama ben aylıkta işlem yapmıyorum. Kim bekleyecek orayı? O yüzden haftalık, günlük yani diyebilirsiniz, o anlamda söylüyorum. Ki genelde de öyle söylüyoruz biz işlemciler olarak. Genelde günlük haftalık işlem yaptığımız için uzun dönem bekleyeceğiz desek bile. Şimdi burada şunun güzelliğini görüyor musunuz? Soldaki nasıl destek destek ata ata sonra direnç direnç çalışmış. Burası 4.94 5.36 bölgesi. Yaklaşmış mı? Yaklaşmış. Artık bunu buradan mı dönecek, şuradan mı dönecek, buradan mı dönecek yerine deneme yerine yaklaşmak üzere. Bu 5 fiyatına geldiği zaman tamam, o zaman her türlü yani 4.94 altında kalmadıkça müthiş denemek açısından. Fakat burası çok ortada ama bu şu demek değil. Siz alırsınız grafiği 4 saatte çift dip yapar ya da takip ettiğiniz bir indikatör bir şey vardır. O zaman tamam. Yani yine tekrar deneyebilirsiniz. Ama diğer türlü hiçbir şey yokken niye alacaksınız, niye satacaksınız? Süper trend ne demiş? Bakın süper trend dağlarda tepelerde kalmış. Ölümüne geliyor aşağıya.
Hemen uyumsuzluklara bakalım. Ha, işte bir tane uyumsuzluk vermiş mesela. 3 tane vermiş ama tek başına yeterli mi? Değil işte. Onu demek istiyorum. Tek başına yeterli olmayan şeyler bunlar. Şunu bir kızartayım artık bu direnç. O yüzden tek başına bir indikatör yok, EMA ama bilmem falan filan tek başına değil. Yani bir tane olumlu örneği varsa onlarca da olumsuz örneği var bunların çünkü. Burada bir sıkışma <laughs> tabii yani biz günlük baktığımız için dediğim gibi bence en güzeli aylık 1000 lira 2000 lira neyse bir kez denemelik ayırıp deneyebilirsiniz. Bütün bu indikatörlerin tamamına size özel olarak bakalım. Yani burada dakika dakika anlık baktığım için bekliyoruz. 5 bölgesi 4.94 5.36. Hemen hacimler. Hacimler en sevdiğimiz. Hacimli de yakaladığınız iki yani değer olarak iki katı değerlidir. Çünkü bu grafiği oynatmak, düşürmek zor. Sasa aşağı yönlü. Haftalıkta düşen daralan kama 5, 2.56 mıydı? 2.56'yı bekliyoruz. Ama günlükte 2.80 bölgesine destek vardı. Bakın 2.80'e dokunmuş, 3.01'e gitmiş. Sadece şu yeşil alanın dibinden şu anda yine %5 hatta %7'ye 8'e kadar işlem yapmış. İşte aradığımız şeyler bunlar. Aradığımız işlemler bunlar. 4 saatte burada ekstra bir görüntü var mı? Yok. Günlükte hemen ne yapalım? İndikatörler ne diyor ona bakalım. Bu arada burada harmonik yapı olabilir. Buna da işte yayında bakamayız da. Abonelikte bakarız öyle söyleyeyim yani. Bunlara zaman istiyor. Süper trend güzel çalışıyor. Ben Sasa'da şunu söyleyeyim hatırlıyorum. Videoda duyuyoruz. Bir de burada süper trend yeşil yakarsa Sasa'nın grafiği müthiş olacak. 2.80 altında kapatmasın. Bakın burada çok güzel çalışma. Alları, satları çok güzel vermiş. Burada yeşil de yakarsa bu geçmişteki güzel çalışmaya istinaden bir de cross yeşil yaksın daha ne yapsın? Olur grafik. Bakalım olacak mı? Kaufman'a bakalım. Kaufman direncine geliyor. Uyumsuzluklara of of of. İşte 7 tane pozitif uyumsuzluk var burada. Pozitif uyumsuzluk 7 tane. RSI'ından, OBV'sinden bilmem nesine kadar. Bakın MACD'sine kadar. Yani MACD tek başına takip etmek ortalamayı değil. 7 tane uyumsuzluk. Şimdi bunu işte siz abone olarak takip etseniz buna gün içinde baksak bu 7'yi oluştuğu anda göreceğiz. Dünmüş bu. Oluştuğu anda gördüğümüz zaman yapıştır. Yani denemelik yer 2.80'in altında mum kapatmadıkça %7 tertemiz vermiş. %7 ile belki bir aylık işte abonelik belki şeyi çıkacak, hani fiyatı çıkacak. Böyle düşünebilirsiniz. Yoksa günlük işlem yapıyorsanız bu iş böyle. Ichimoku Bollinger Band'dan söyleyeceğimiz bir şey yok. Yani bence o açıdan sürekli düşünen arkadaşlar bir ay boyunca sürekli takip edecek bir hisse için çok uçuk fiyatlar değil, öyle söyleyeyim, abonelik. Şimdi Cante'ye bakalım. Yazdıklarınızı tekrar hatırlatayım. Çünkü şey olmasın, yazdıklarınız ekrana düşmüyor. Sadece abonelerin mesajları ekranda gözüküyor.
Cante aylıkta şu dönüşü yapıyor. Vallahi de yapıyor. Çünkü düşen trend demiştik ama haftalıkta ne yaptı? Geldi haftalık yığılımdan retestini yaptı gitti. İşte bu alan ne kadar kıymetli. Gördük. Peki yukarıdaki direnç neresi? 2.95. Fiyat nereye kadar gelmiş? 2.87. Ne olmuş? Red yemiş. Buyursunlar. Destek direnç. Önce destek direnç analizimizi yapıyoruz. Bakın günlükte o kadar fitil içeride kaldı ya. 2.83, 2.98. Ne deriz? 2.98 üzerinde günlük kapanmadıkça, mum kapatmadıkça kar alma yeri. Almışlar mı? Almışlar abi. Yazık değil mi şimdi kar olan arkadaşlara? %20 karlar yazık oldu. Aşağıda destek nerede? Oraya bakalım artık. Neyse boş yapmayayım. 2.11, 2.18 bölgesi. 2.11, 2.18 bölgesinin destek olarak çalışacak mı? Artık bunu takip edeceğiz. Elimizde bir şey kalmadı. Fakat şu tepeler, dipler çok güzel. Onu tekrar belirtelim. 4 saatte günlükte. Peki indikatörlere bakalım. 2.11, 2.18'i bekleyeceğiz ama Cante grafiği yani oya gibi işliyor. Yani gerçekten dikkat edelim. Kar almaya falan bak. Burada işte bunu demek istiyorum. Siz abone olsanız 1000 lira ayırdınız ayda. 2000 lira neyse yani. Şimdi buna gün içinde haberleştik. Siz yazdınız baktık. Bak burada süper trend sell vermiş. Direncin içerisinde sell vermiş süper trend. 1. Diğerlerine bakalım. Kaufman. En azından takip etme olasılığımızı artıracağız. Bir tane uyumsuzluk vermiş ama bir de Knox'la birlikte kırmızı ve mavi iki çizgi var. İki farklı uyumsuzluk tipi birlikte çalışmış. Bu daha bir sıkıntı. Öyle bir şey de varmış. Yani bu sadece olasılık söyleme açısından. Ichimoku ile Bollinger Band. Of. Ichimoku'nun da tam ince yerinde. Yani aşağı 2.11'in altına sert vurursa bu grafik şaşırtmaz. Ichimoku'nun da tam geçiş yerine gelmiş. Yani içinden geçebileceği yere gelmiş. Evet 2'ye dikkat. 2 fiyatına bu 2'ye sarkarsa Cante çok şaşırmayın. Satta ve of bir de Cross'ta da sat vermiş. 2'ye şu 2'ye kadar sarkarsa çok şaşırmayın Cante'de. Trabzonspor. Bak işte bunu demek istiyorum. Şimdi Cante en çok hacimlerde olmasaydı buna bakmayacaktık. Sizde Cante varsa kontrol edilmeyecekti. Ama siz bunu kendi hissenizi bu ayrıntıda kontrol edilmesini istiyorsanız tesadüfen şimdi Cante'yi gördük. 2'ye kadar sarkarsa ne diyoruz? Korkmayın. 2'ye kadar okey çünkü. Trabzonspor standart bir söylemimiz var. 1.10 üzerinde haftalık kapanış yapmadıkça altında Trabzonspor'u beğeniyoruz, seviyoruz. Tüm kulüplerimize de başarılar diliyoruz. Günlükte hemen bakalım trend şeylerine ne durumda? Cross sat vermiş, süper trend al ama süper trend nasıl çalışmış? Yok yani çok da şey çalışmamış, efektif görmedim. Peki kama desteğinde, kama ortalamasını biliyorsunuz. Uyumsuzluklara bakalım.
Uyumsuzluklarda bakın çok o kadar güzel veriyor ki bazen 6 uyumluluğu veriyor. Şeyde vardı ya, Sasa'da bakmıştık ya, Sasa'daki gibi. Burada da 5 uyumsuzluk, yani 1'in üzerine 5 veriyor, sonra çat diye basıyorlar. Yani her şeyi söyleyecek değil ama bu olasılığın yoğunlaştığı yerleri gerçekten birlikte baktığınız şeyler gösteriyor. Tek başına bir şeyden bahsetmiyorum. Bu yani Trabzon enteresan bir grafik. Sıkışıyor. Ichimoku, Bollinger iç içe girmişler. Bu biraz nasıl diyelim, hızlı hareketlerin göstergesi olabilir. Kanal çok güzel çalışmış bu arada. Nadir Watson kanalı. Dibi nerede? 1.10'larda. Biz zaten ne diyoruz Trabzon grafiği için? Bir de KC'ye bakalım. KC de güzel çalışıyor. Haftalıkta 1.10'un altına gitmedikçe Trabzon benim gözüme her zaman güzel. Çünkü bu bölge çok güçlü bölge. 1.10'un altına gitmedikçe burası her zaman yukarı ateş edecek mi diye takip edeceğimiz yer. Yani yukarı roketleyecek mi diye bakacağımız yer. Son olarak Kozal'a bakalım. Kozal'la birlikte yayınımızı kapatacağız. Aylıkta Kozal, bakın aylıkta haftalıkta daha güzel grafiği varmış. İçeri girmiş. Haftalıkta nereye gelmiş? Müthiş bir yükseliş. Doğru, fakat kar al bölgesine gelmiş. İki defa çok net kar aldıkları bölge 31 bölgesi. Dikkat, dikkat, dikkat. Daha önce 31'den 15'e 16'ya kadar basmışlar. Bence gidecek diyorsanız 31 üzerinde haftalık kapatsın ya da reteste gelince bir daha alma şansınız olacak. Merak etmeyin. Yeter ki karınız erimesin. Şu an tam kar alma yerinde. Yani bizim fark ettiğimiz noktada kar alma yerine gelmiş artık. Bakalım Güler günlüğün Kozal'ında. Evet, yukarıda şunu alalım, pardon. Şimdi bakın günlükte haftalık 31 iken günlük diyor ki ya bu 34'e kadar gidebilir diyor. Çünkü daha önce günlükte 34'e kadar taşımışlar. Bu 34 haftalıkta ne olarak gözüküyor? Fitil olarak. Bakın fitil. 33.94. Burada fitil, mum kapanış bile değil. Ama günlükte 34'e kadar gidip mumu kapatmış. O zaman günlükte 34'e kadar gitse bile şu yanılgı oluşmasın, bu uçtu. Haftalık kapanışta günlük aynı değil. Günlükte de 34'ün üzerinde kapanış istiyoruz. Hemen şurayı bir genişletelim. Burası neresiymiş? Buraya desteğe gelebilir. Desteğe gelirse yani şöyle bir grafik olabilir. 29.50. Bu geldi 29.50'ye, buradan sekti. Tekrar 34'e gitti. Bu da olabilir. Burası tekrar böyle gün içerisinde al sat için düşünebilecek bölge. Bu bölgeye bakın ya. Deli gibi çalışmış bölgeler. Hemen şeyi açalım, bitirelim. Ama günlükte şu anda 29.12, yani 29'un altında günlük kapatmadıkça günlüğe göre 34'e gidecek mi diye takip edilir. Ama haftalığın mutlaka 31 miydi? 30 kaç mı? 31, 32, yani 32'de mum kapatması lazım. Kapatmazsa bunu tekrar 15'e 20'ye basarlarsa vay efendim şöyle böyle demeye gerek yok. Durum böyle. Bunun da 29 altında kalmaması lazım. Son indikatörlere bakıp kapatalım. Buy'da devam ediyor. Süper trend, yani alda devam ediyor. Kaufman.
Bunlara siz kendinize bakabilirsiniz zaten. Bak iki tane uyumsuzluk vermeye başlamış. Şu 29, 12, 78 bölge. Ha pardon, zaten uçmuş ama uyumsuzluklar var ufak tefek. Çok sert yok. İki tane falan. Bir de iki farklı tipte uyumsuzluk gelmemiş. Yani kırmızıyla mavi gelmemiş. Ichimoku ile Bollinger Band çok şey olmuş ya. Bunu biraz renklendireyim ben. Okumak da zor oldu. Grafik yoğun olunca. Bakalım çalışmıyor. KC'ye bakalım. KC'nin tepesinde bu 29 bölgesine dikkat, günlükte altında kalmadıkça Koza altın şey de güzel duruyor. Dediğim gibi bu ayrıntıları görmek için neyde gördük? Sasa'da mı? Sasa'da müthiş bir ayrıntı gördük. Günlükte burada 2.83 bölgesi %5 zaten çalışmışken bir de o kadar güzel uyumsuzluklar vermiş ki işte bunu 7 tane pozitif uyumsuzluk vermiş. 7 tane ve buradan %7 tepki almış. Bu uyumsuzlukları görüp daha herkesten önce görmek için, herkesten önce bunları fark etmek için farklı zaman dilimlerinde bu ayrıntıda çalışmak için aboneliği de bekleriz. Yatırım yaptığınız tutara göre ayda 1000 lira, 2000 lira bir abonelik fiyatı var. Profil sayfasında görürsünüz. Gelin sizin hisseniz neyse işte atıyorum Galatasaray. Galatasaray'ı o ayrıntıda sizin için takip edelim. Bu takip için abonelik gerekiyor. Bunu yayında tesadüfen Sasa'ya bakmasaydık gelmeyecekti. En çok yükselen, düşen ve hacimlere bakıyorduk. Bugünlük bu kadar olsun. Tekrar borsa açık olduğu için yaptık yayını. Yoksa hepimizin millet olarak başımız sağ olsun. Tekrar görüşmek üzere.